Merhaba, artık nereye geldik? Düzgün çembersel hareket. Belki düzgün olmayana da bakarız. Eskiden dairesel hareket adıyla da anılıyor idi. Şimdi çembersel hareket kısmı. İsim bu. Şimdi nedir? Yani ne farkı var? Aslında diğer yaptığımız işlemlerden. Diğer yaptıklarımızda x boyutlu hareket vardı. Gidiyoruz, geri geliyoruz. Sonra x, y boyutu vardı. Sonra z boyutu geldi. 3 boyutlu hareketi gördük. İvmeli hareketleri gördük. Kuvvetleri gördük. Kazandığımız enerjileri gördük. Şimdi ise bir çember etrafında yapılan hareket. Örneğin bir pist etrafında bir koşu hareketi. Mümkün. Örneğin saatin yapmış olduğu, mekanik saatin yapmış olduğu hareket. Örneğin arabanın tekerinin dönmesi, çarkların, dişlerin dönmesi gibi. Ya da bir aracın bir viraj alması gibi. Ya da bir iple bir şeyi sallama gibi bu şekilde ya da böyle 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 sallama gibi. Ya da yadası çok. Gezegenlerin dönüş hareketleri gibi. Konu o yüzden geniş bir konu arkadaşlar. Zor mu? Benim için zor olma şansı var mı? Yok. Neden yok? Çünkü buraya geldiysen, baştan itibaren düzgün çalışsan free body diagram biliyor musun? Biliyorsun. Grafik biliyorsun. Enerji bitti. Yeni bir şey yok. Korkmana gerek yok. Çembersel hareket güzel bir şey arkadaşlar. Zevk alacaksınız. Zevkle çözeceğiz. Anlatabildim mi? Anlatayım, ondan sonra da bu cümleyi zaten söyleyeceksin. Peki bu konuda yeni olarak hangi kavramları bilmek gerekiyor arkadaşlar? Bunlardan bir tanesi periyot. Periyotu T harfiyle götür. Çünkü time, zamanda da bu harf var. Aslında bir zaman demektir. Neyin zamanı? Şu zaman arkadaşlar. Azıcık daha büyütebilir miyim? Bakayım birazcık daha büyük görün. Tamam, şöyle durabilir şu anda. Arkadaşlar periyot dediğimiz şey bir tur için geçen süre. Bir tur. Örneğin saatin saniye kısmı bir turu kaç, ne kadar zaman alıyor? 60 saniyede. O zaman onun saniye kısmının periyodu 60. İşte akrep 12 saatte dönüyor. Yelkovan 60 dakikada bir tur atıyor. Doğru mu? Tık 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 diye. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki periyodu 24 saat. Güneş etrafındaki periyodu 365 gün. Periyot çember etrafındaki bir tur için geçen süre. Bitti. Hocam şöyle bir soru gelse 10 saniyede 4 tur attı. Ya evlat 4 turu 10 saniyede atıyorsa bir turu kaç saniyede atar? 2,5 saniye. Ha, bitti bu kadar. Kolaymış değil mi? Periyot dediğim şey o. Yani düz şimdi x boyutunda gidiyor adam. İşte sonsuza kadar gidiyor ama şimdi tur atıyor. Bir tur için geçen süre.
Başka ne var? Frekans var arkadaşlar. Frekans nedir? Frekans da şu. Bazen çok yavaş döneriz. Bazen de hızlı döneriz. Kafa gidiyor. Şimdi örneğin bir çamaşır makinesi. Abi sıkma pozisyonu bir basıyorsun. Müthiş bir dönüş var. Ya da diyelim ki bir uçak motorunun. Değil mi? Ya da senin kullandığın vantilatördeki o pervane kısmı. Bunlar çok hızlı dönüyor. Çok hızlı döndükleri için bunların periyotları 0 0 0 gibi bir rakam çıkıyor. Biz de frekansı şunun için kullanıyoruz. Yani öyle 0 0 küsur demeyelim de özellikle çok fazla dönen arkadaşlarla şunu yapalım dedik. Bir saniyedeki tur sayısı. Bir saniyedeki tur sayısı. Öteki neydi? Bir tur için geçen süreydi. Tam tersi değil mi aslında? Örneğin bir saniyede 10 tur atıyor. O zaman frekans ne? 10. Mesela arabaların motorları var. Dönmüyor ama pistonlar girip çıkıyor. Ne yapıyor orada? 3000 devir diyor. Ne demek 3000 devir? Orada zaten yazar işte RPM yazar. RPM. Revolution per minute. Dakikadaki per minute revolution. Turlamayı soruyor. Demek ki frekans da birim zamanda atılan tur sayısı. O halde frekans da arkadaşlar periyot arasında F1 bölü T ya da T1 bölü F ya da T çarpı F1 gibi buna da girmeden abi bir tur için bu kadar saniye ise şu kadar zamanda doğru orantıyı da çok rahat yapabiliriz arkadaşlar. Peki başka neler var? Çizgisel hız. Şimdi normal hız vardı. Bir de çizgi hızı. Çünkü burada arkadaş bir tur etrafında hareket ediyorsa bir pist etrafında bak buradaki hızı bu. Buraya geldi bu. Buraya geldi bu. Bakın çizgileri görüyor musunuz? Devamlı yönü değişiyor. Koşuyoruz yani. Yönü değişiyor. Dolayısıyla çizgisel hızı burada şöyle tanımlayabiliriz arkadaşlar. Normal hıza bakalım. Bir tur attığında aynı yere geldiği için yer değiştirmesi sıfır olduğu için bir tur sonucundaki hızı sıfır. Değil mi? Ama çizgisel hız sıfır denmez. Çizgisel hızı biz anlık hız ya da sürat olarak genelde kullanıyoruz arkadaşlar. Çizgisel hızı 5 dediği zaman o anki süratinden bahsediyor. O anki ve ya da o anki hızını veriyor. Anlık hızını. İnceli anladın değil mi? Normalde sıfır olması beklersin bir turda ama öyle değil. Sürat ya da çizgisel hız. Ne? Yol bölü zaman. Örnek veriyorum. Hocam bir tur attı. 2 pi r yol aldı. Ne kadar sürede? T. Bitti işte. Böyle yazabilirim. Aldığı yol çevre. Bu kadar zamanda hani periyot demiştik ya bir tur için geçen süre. Ben arkadaşımızın neyini buldum o zaman? Çizgisel hızını, çizgi anlamında anlık hızını ya da süratini bulmuş oldum. Kavram arkadaşlar. Daha henüz herhangi bir şey girmedik dikkat ederseniz.
Şimdi yeni bir şey geliyor. Açısal hız. İyi bak. Açısal hız arkadaşlar vektöreldir. Çünkü şimdi biz diyoruz ki hocam 20 derecelik bir açı var burada. Şimdi 20 derecelik açı var da nasıl ki bakın x ne? Mesafe. Ama buradan buraya gittiği zaman ne oluyor? Yer değiştirme oluyor. Biz de açının büyüklüğüne 20 derece diyebilirsiniz ama ne oluyor? Aslında açı işte böyle bir yön tarayabiliyorsun. İşte şöyle tarıyorsun. Hatta biz bunlara trigonometride artı ve eksi olarak söyleyebiliyoruz. Böyle de tarayabilir, böyle tarayabilir, böyle tarayabilir. 3 boyutlu açı taranabilir. Bizim hareketimizde madem dönüyoruz, dönmeyle ilgili olan kısımda bir açı da tarıyorum. Hocam 10 derece, 20, 30, 40, 90 derece açı da tarıyorum. Eğer ben yaptığım harekette açı tarıyor isem buna açısal hız da derim aslında. Değil mi? Açısal hızı şu kadar derim. Niye? Açı alıyor. Nasıl ki yol aldığında bir hızı varsa açı aldığında da açı hızı olur arkadaşlar. Peki açı hızında da o zaman ne yapacağım? Yeni bir kavram W. Hocam bir tur atarsan bakın bu zaten radyan bölü saniye cinsinden yazılıyor arkadaşlar. Derece de yazabilir. 360 derece bölü saniye. O zaman dersin ki bir saniye için bir saniyede işte 360 derece ya da ne veriyorsa 360 derece bölü 10 götür 36 derece bölü saniye. Saniyede kaç derece gidiyor? 36 derece. Birim ya da radyan bölü saniye olarak. Bir tur 2 pi. Bir tur için geçen sürede t olduğuna göre bitti. Anlıyoruz değil mi? Peki hocam bu 2 pi t, öteki de 2 pi r bölü t idi. Normal hızımız. O halde biz buradan şu cümleyi söyleyebiliriz. Çizgisel hızla açısı arasında bir fark var bu. 2 pi bölü t, bu 2 pi r bölü t, 2 pi t r ile çarpacağım. Bitti bu kadar. Hatırla şimdi enerjiye bunu kullanmıştım, görüyor musun? Birkaç ders öncesinde. Daha doğrusu bir konu öncesinde, birkaç video öncesinde kullandım. Burada da bakın bunu da yazabiliyoruz arkadaşlar. Tamam mıyız burada? Geçiyorum. Şimdi geldik merkezcil ivmeye. İyi dinle burayı bak. Al çayını. Gençler. Konu başlığı düzgün çembersel dedik ama düzgün olmayabilir. Şimdi düzgün şu demek. Çizgisel hız hep aynı. Yani o hani mekanik saatin yelkovanı akrebinin hareketi gibi. Ya da tabi burada şunu dikkat etmeni istiyorum. O aslında böyle gidip duruyorlar. O değil aslında hareket. Senkron yani devamlı olması lazım. Bir viraj etrafında dönen bir tane araç hayal edin. Aracın hız büyüklüğü sabit. Yani çizgi sabit. Yani 10 ile gidiyor. 10, 10, 10, 10, 10, 10. O halde sabit büyüklükte bir hız varsa ivme sıfır değil mi ya? Evet, ivme sıfır. O da neden bahsediyorsun sen ya? Şundan bahsediyorum. Gidelim arkadaşım. İlk derse gidelim. İlk derste ne anlattım ben?
Hız, vektörleri anlatırken ne dedim? Vektörler hayatımıza yeni bir ufuk kazandırıyor, yeni bir bakış açısı. Yön kavramı. Hocam bu adamın hızı büyüklüğü aynı ama habire yeni yön değişiyor. İvmeyi de biz tanımlarken ne dedik? Hızdaki değişim. Hızdaki değişim, hız büyüklüğündeki değişim demedim. Hızdaki değişim değişiyor mu? Abi değişiyor. Abi oradan ivme var. Ana. Yani düz gitse bir adam sabit hızla ivme sıfır. Ama sabit hızla devamlı dönüyor olursa o zaman arkadaşlar sıfır olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Bir ivme var. Hocam ivmeyi nasıl bulalım o zaman? Bak göstereyim şimdi sana. 90 derece hayal edin. A'daki hız, B'deki hız. Görebiliyor musunuz? Hadi görme şimdi. Şimdi ivme ne? Hız değişimi. Hız değişimi ne? Son eksi ilk. Bak sadece 90 derecede. Son hızım ne? Şu. İlk hızım bu. Eksi ilk bu. O zaman buradaki ivme vektörü bu. Bakın. AB arasında ivmenin vektörü bu. Nereye doğru? Buraya doğru. Hocam ben bunu buraya doğru görüyoruz değil mi? Bakın. Peki bunu biz başka da deneyelim. Bakın. Asıl denenmiş hali var mı? Bir bakayım, belki denemişimdir. Ha, 30 dereceye denemişim arkadaşlar. Bakın. A'dan B'ye gidiyor. Son hız B. İlk hız A, ters çevirdim. Aradaki açı kaç derece şurada? 30 derece görebiliyor musunuz? O halde son hız eksi ilk hız. Bunun işim kalmadı. Aradaki açı kaç? 150. Peki ikisinin büyüklüğü aynı ya hani. O zaman tam ortadan geçecek. Tam ortadan. Tam ortası 75'e 75. Şurası da 60 olduğuna göre bu açı 15 derece. Demek ki delta V bu. Yani ivmenin yönü bu. Yatayda 15 derecelik açı yapıyor. Arkadaşlar 30 derece yatayda 15 derecelik açı yapıyorsa bakın tam ortada işte merkeze doğru. Görebiliyor musunuz? Yani ben bunu daha da küçültürsem, küçücük açılarda bile adam ne kadar geldi diyelim ki teta kadar geldiyse tam teta'nın ortasında merkeze doğru bir ivmeden bahsedebilirim. Nereye doğru? Merkeze doğru. O yüzden adı merkezcil ivme. Türkçesi. Çembersel hareket yapan cisimlerin hız vektörleri devamlı değiştiği için bir ivme vardır ve ivme de her zaman merkeze doğrudur. Adam çember üzerinde hangi noktada olursa olsun ivmenin yönü merkeze doğrudur. O yüzden bunun adı merkezcil ivme sevgili gençler. Anlaştık mı?
180 derece olsa da aynı şekilde. İlk hızımız şu, son hızımız bu. Hocam son eksi ilk yaparsanız aşağı doğru. Zaten 180 derece ortası da aşağı doğru yine göbeği veriyor. Bak harika bir şey. Bence gayet güzel. Peki. Yönünü anladık. Bakın merkezcil ivme, merkez kaç kelimesini kullanmayacağız. Öyle bir şey yok. Burada da ilk defa sana şöyle bir ezber vereyim. Bunu çıkartacağız. Merak etme. Merkezcil ivmenin büyüklüğü V kare bölü R. Bakın V zaten metre bölü saniye kareydi. Metre bölü metre kare saniye kare. R metre. Şu giderse zaten birim tuttuğumu tuttum. Metre bölü saniye kare ivme birimiydi. Bunu da ileride değineceğiz. Azıcık sabret demişim. Tamam mı? Şu an için bileceğin ne? Periyot, frekans, çizgisel hız, açısal hız, merkezcil ivme. Bir tek bunu ezberledim. Diğerleri zaten mantıklı geldi. Peki merkeze doğru bir ivme varsa merkeze doğru bir kuvvet olmaz mı? Olur tabii. Merkezcil kuvvet. Bak merkezcil, evcil. Tamam mı? Bak ne diyor? Maalesef yıllar boyu merkez kaç kuvvet gibi kuvvet öğretildi. Yıllar boyu öğretildi arkadaşlar. Asırlar boyu. Falan falan. Ya kardeşim yok. Yoksa yok, o zaman niye koyduk? Merkezin dışına doğru bir kuvvet yok. Aynı eylemsiz kuvvetinde dediğimiz gibi arkadaşlar. O yüzden bunları kullanmayacağız. Madem merkezcil ivme varsa o zaman merkezcil kuvveti olacak. Şimdi bakın. Hocam bir araç viraja giriyor. Bu bir yol. Normalde küçük hızla giderse bir yönünü alır. Abi hiç sıkıntı yok. Hızı artarsa virajı alamaz. 2 gibi gider. 3 gibi gider. Peki 4 ya da 5 gibi olur mu? Eğer ki tekeri sen yani direksiyonu çeviriyorsan normal bir arabaysa yok. Düz gidersen zaten 4 gibi gidersin. Bir araç direksiyonu çevirdiğinde hızlanırsa tabii 2-3 olur ama 4 olmaz, 5 hiç olmaz. Madem merkez kaçar abi kaçır o zaman. Gidiyor mu tarafa? Gitmiyor. Ama içerideki arkadaş hocam diyor ben diyor şu bölgede diyor şimdi çok hızlı gittiği için virajı alamıyor. Bunu merkeze doğru tutacak olan sürtünme kuvvetinin değerinin üzerine çıktı bu arkadaş. O yüzden de zannediyor ki buradaki mesafe artıyor. Arttığı için merkezden uzaklaştığını zannediyor aslında. İçeride. Bir de şunu unutmayın. Viraj alıyoruz ya. Şimdi unutma, eylemsizlik neydi? Duranın durmak isteyişi, gidenin gitmek isteyişi. Bir de cisimlerde eylemsizlik de şu vardır. Abi düz gitmek isteriz. Direksiyonu çevir bir bırak, hop geri toplar. Düz gitmek ister. Şimdi ben düz gitmek istiyorum. Sen arabanın içinde. Araba virajı bir kırdığı zaman bak araba içeride bu hareketi yapıyor. Sen düz gitmek istiyorsun. Şurada sıkışıyorsun, gördün mü? Zannediyorsun ki sen sağa doğru bir merkez kaçar. Hayır, araba geliyor kardeşim. Otobüse çok daha güzel gözükür. Metrobüs bir viraj alıyor böyle var ya, üf. Yani araç bu tarafa doğru gittiğinde sen de aracın içinde düz gitmek istediğin için ne yapıyorsun? Sıkışmış oluyorsun. Sıkışınca zannediyorsun ki bu. O senin zannın zaten. Zannın da o kadar güçlü ki yıllar boyu kitaplara koyduk arkadaşlar.
Ha biz şükür 20 küsur yıldır da hiçbir şekilde kullanmadık. Çünkü doğru değil arkadaşlar. Ya da bakın bir tane taş aldım. Bir ipe bir tane taş bağladım. Böyle çeviriyoruz ya böyle. Tam çeviriyorsun. A'dan B'ye geliyor. B'de çevirirken bu taşı tam B'deyken ipi bırak. Bak bakayım hangi hareket yapıyor. 2 gibi yapıyorsa eyvallah. Merkez kaç var? 3 gibi yapıyorsa. Ama bunu oradan tam ipi bıraktığında arkadaşlar yatay gittiğini görürsünüz. O zaman hız zaten bu zaten normal gelmiş. Bu andaki hızıyla da hareket edecek. Bitti bu kadar. Yani o halde merkez kaç kuvvet diye bir kuvvet yok sevgili gençler. Ne varmış kuvvet olarak bizim için? Merkezcil kuvvet var. Merkezcil kuvvet. O da ne? Hocam F eşittir M çarpı A'dır. A yerine de V kare bölü R'yi yazdık biraz önce. İşi bitirdik. F eşittir M V kare bölü R.